Değerli öğrenciler merhaba. Üçüncü sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Ali'nin otuz lirası var. Fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş olan topu alması için kaç lirası daha olmalıdır? Olan parası otuz lira sıfır sıfır kuruş. Burası lira kısmı, burası sıfır sıfır olan da kuruş kısmı. otuz lira sıfır sıfır kuruş. Peki top kaç lira? Topun parası ücreti kırk sekiz lira elli kuruş. kırk sekiz lira kısmını buraya yazdım. Kuruş kısmını sıfır sıfır değil elli kuruş olduğu için elli kuruş yazdım. Topu alması için kaç lirası daha olmalıdır? O zaman topun parasından elindeki mevcut parasını çıkardığımız zaman kaç lira daha olması gerektir sorusunun cevabını vermiş oluruz. Hadi verelim o halde. kırk sekiz lira elli kuruş topun fiyatı. Ali'nin kaç lirası var? otuz lira sıfır sıfır kuruşu var. O zaman çıkarttığımız zaman aradaki fark kadar daha parası olmalıdır diyeceğiz. Hadi bulalım. sıfır aşağı, beş aşağı. Burası kuruş, elli kuruş. sekiz aşağı. dörtten üç çıktı, bir kaldı. on sekiz lira elli kuruş daha olması gerekir ki Ali cebindeki paraya ekleyip bir top alabilsin. Cevap on sekiz lira elli kuruş.